Evet efendim, önce sağlık kaldığı yerden devam ediyor ve biliyorsunuz programımızın bu bölümünde bugün ağız ve diş sağlığına ayırdık bu bölümümüzü. Çok değerli hocamız doktor diş hekimi Sayın Nihat Tanfer'le birlikteyiz. Şimdi bir süredir kendisi yurt dışındaydı. Şimdi insanların, hani hekimlerin özel hayatını niyetim bizim ekranlara taşımak değil ama onların çalışmaları da olunca bunu söylemek zorundayım. Çünkü şöyle bir şey var. Hatırlarsanız hep konuştuğumuzda bahsediyorum bundan. 1985 yılında kendisi kalkmış buradan İtalya'ya kadar gitmiş diş hekimiyken ve implant daha Türkiye'de hiç yapılmıyorken bin bir zahmetlerle, zorluklarla İtalya'da implant yapımını öğrenmiş ve o zamandan bu zamana Türkiye'de bunu uyguluyor. Düşünün yani 25 senedir. Şimdi yine İtalya'da bu sefer yine başka bir teknik için Milano'ya gidiyor ve çok değişik bir ameliyat tekniği öğreniyor. Ben de çok heyecanlandım. Hocam bu nedir dedim. Yani dedi ki Emel artık hani ülkemizde tamam ben bunu ilk yapanlardan biriyim ama artık hekimler gayet güzel bunu yapıyorlar. Önemli olan yapılamayan vakalara yapabilir miyiz? İşte ben bunu araştırmak üzere Milano'ya gittim. Herhalde dünyanın öteki ucunda olsa yine oraya da giderdi Nihat hocamız. Hoş geldiniz hocam.
<laughs> Dünyanın öteki ucunda hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Çok mersi. Güzel tanıtımınız için de. Şimdi burada tabii implantoloji önemli bir şey de. İmplantı yapıyor olmak tabii ki çok önemli. İmplant yaptırmak da önemli ama öyle vakalar var ki gerçekten implant yapılamaz noktasında. Yani size artık implant yapılamaz. Niye? İşte çok çene kemiğiniz kaybolmuş, şurası şöyle olmuş, burası böyle olmuş. Yapılır, yapılırsa işte kalçanızdan kemik alınacak, o kemiği kalçadan alıp oraya ekleyeceğiz. Bu herkesin yaptırabileceği veyahut da diş için böyle büyük sıkıntılara girebileceği bir şey değil. Ama bu kadar geçen süre içinde ben şunu gördüm. Özellikle son 1-2 senedir genç nüfus gerek stres, gerek sosyal problemler, gerek yaşam sorunları nedeniyle çok fazla diş ve kemik kaybediyor. Kimisi dişlerini gece sıkıyor, kimi gıcırdatıyor, kimisi bakım ve ihmal sonucu dişlerini kaybediyor ve büyük bir kemik kaybı var. Bu kemik kayıpları olduğu zaman da genç bir nüfusa, düşünün 33 yaşında, 35 yaşında bir genç bir kadın ama ağzında bütün dişler kaybedilmiş. Şimdi burada yapılacak şey belli. Bu dişleri çekeceğiz, implant yapacağız. İmplant yapmakla da iş çözülmüyor çünkü kemik yok. Tabii bunun için farklı teknikler geliştiriliyor. Benim Milano'da çalışmasını yaptığım olay biraz farklı. Çünkü ben iki profesörle orada birlikteydim. Bir tanesi babasıyla daha önce çalışmıştım. Profesör Tramonte.
85-90 yılları arasında 91'de çalıştık. Şimdi oğluyla çalıştım.
Aa, ne enteresan.
Farklı bir teknik. Hatta dönerken dedim ki 16 yaşında da bir oğlu varmış. Yakında dedim senin oğlunla da çalışırız inşallah doktor olursa.
İnşallah, inşallah.
Tabii bu hekimlik biraz da elden ele geçen bir şey.
Tabii.
Aynı teknikler farklı revizyonlarla farklı yerlere gelebiliyor. O tekniği Tramonte ile çalıştık. Ondan sonra da Doktor Menoni ile farklı bir teknik üzerinde özellikle kemik kayıplarının çok olduğu bir yöntemle nasıl onları revize edip hastayı yormadan, üzmeden tekrar kemik kazandırırız, onun üzerinde çalıştık. Şimdi
Peki hocam, pardon sözünüzü böldüm ama çok merak ediyorum açıkçası söylemek gerekirse. Çünkü kemik kayıplarında daha önceden hani yapılan, hani hastanın biraz meşakkatli de olsa işte yüzünü güldürmeye yönelik çalışmalar zaten var. Hani bu yöntemler ne tür bir farklılık içeriyor? Yani aklınıza yattı mı?
Tabii ki aklıma yattı. Şimdi bir kere yapılmış olan 8-10 tane ciddi vakayı görmek ve de ayrıca birlikte ameliyat yapma fırsatımız oldu.
Hı hı.
Şimdi burada kullanılan teknik önemli olan, artık tıp öyle bir bütünleşmeye başladı ki eskiden biz implantı söylediğimiz zaman sanki wow, dünyada böyle bir şey nasıl olur? Halbuki aynı benzeri uygulamaları estetik cerrahlarda, ortopedistler de farklı enstrümanları farklı şekillerde kullanıyordu. Dünyada bunları kullanan diş hekimleri çok zeki olmasına gerek yoktu ama birileri kullandı. İşte bunlardan biri Profesör Tramonte'ydi. Dünyada ilk bu uygulamaları yapan ve bu tecrübeyi kazanan kişilerden biridir. Benim de hasbelkader onunla çalışma şansım oldu. Fakat tabii tıp bir bütün olduğu için şimdi mesela beyin cerrahisinde kullanılan bir ürün veya bir ameliyat yardımcı elemanı diş hekimliğinde de kullanılmaya başladı.
Hmm.
Ortopedide de kullanılmaya başladı. Estetik cerrahide de kullanılmaya başladı.
Tıpkı titanyum gibi mesela.
Burada aynen öyle. Ben burada tabii madde isimleri vermeme gerek yok. Bu halkı da rahatsız eder teknik konular ama şimdi burada yapılan şey incecik bir çene kemiği mesela.
Tabii tabii. Onlar zaten teknik konular.
Buraya size implant yapılamaz artık deniyor. Hayır, onu farklı bir yöntemle oraya bir kemik hastadan orasından burasından parça almadan, herhangi bir şekilde onu büyük ameliyatlara zorlamadan farklı bir yöntemle orada çene kemiği oluşturup sonra implant yapmak ve ondan sonra da sabit bir protezi o hastaya sağlamak.
Ha, bu nokta önemli işte, değil mi? Bravo.
Kimde? Gençlerde, orta yaşlarda. Artık şimdi yaş mefhumu öyle bir hale geldi ki 60 yaşında da genç, orta yaşlı gibi oluyor insanlar.
Orta yaşlı. Evet evet evet, ancak yani. Tabii tabii.
Ve bu insan ömrünün tabii 100 sene ve üzerine gidiyor olması nedeniyle insanların ağırlıklı olarak Önceliği yaşlı ama estetikli, sağlıklı, hani estetik dinç insanların beraberinde tabii implantı da sabit protezi de tercih etmesi.
Dinç yani.
Yani niye insanlar gidiyor estetik cerrahiye? İşte bakıyorsunuz erkeklerde, kadınlarda belirli yaşta insanlar estetik yaptırıyorlar. Niye? Çünkü insan ömrü uzadı.
Tabii.
İnsanların yaşam kalitesi her geçen gün daha iyiye gidiyor. Zaten devlet de, hükümetler de bunun için uğraşıyor. İnsanların yaşam kalitesi iyi olsun. Keşke herkesin altında bir araba olsun. Keşke herkesin memleketimizde gayri safi milli hasıladan aldığı pay çok yüksek olsun gibi.
Zaten bir de şöyle bir şey de var hocam. Yani hani burayı açmışken yaş ilerledikçe zaten tecrübe tam odak tepe noktayı buluyor.
Evet.
Aynı zamanda yani orada bir birikim var, bir tecrübe var. Tam oradayken hadi sen işi bırak kardeşim, artık yaşlandın yerine işte sizlerin de yardımıyla bu şekilde aktif hayatta sürekli onun bilgi tecrübesinden yararlanmak çok önemli bir şey.
Aynen öyle. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bizim memleketimizde genç emekliler var. Dünyaya bakıyorsunuz. Dünyada belirli kalitedeki ülkelerde bir kere belirli yaşı almış, evet emeklilik yaşına gelmiş insanları her türlü şekilde istifade ediyorlar.
Evet.
Ben mesela gayet iyi bilirim Profesör Dibeki, ki Özal'ın doktoruydu. 80 küsurlu yaşlarda hala ameliyata girerdi. Elinde bir batonu vardı. Onunla o ihtiyaçlarım vardı Dibeki'ye, yoktu ama o tecrübesi vardı.
Tabii.
O tecrübeden istifade edebilmek, onu görebilmek, onu değerlendirebilmek altındaki kadro ve hekimler için çok önemliydi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ki o zamanlar daha bypass çok gündemde değilken ilk defa işte Dibeki yapıyordu, şuydu buydu. Diş hekimliğinde de bu böyle. Yani insanların yaşlarının ilerlemesi her zaman dezavantaj değil, tam tersine avantaj olarak iyi kullanılırsa iyi bir ekiple her zaman çok daha olumlu şeyler çıkıyor.
Avantaj tabii. Bu da sevindirici. Peki hocam, aktif olarak bu yöntemleri yani siz de Türkiye'de uygulayacak mısınız?
Tabii mesela 2 senedir Amerika'da uygulanıyor. New York Üniversitesi'nin yapmış olduğu düzgün bir çalışma. Sonuçları çok iyi. 2 sene. Şimdi ben bakın, benim bir yapım vardır. Bir yenilik en azından 5 senesini tamamlamadan benim için kabul görmüş anlamında değildir. Ama şimdi ben tabii her zaman, yani çünkü tıpta öyle çok büyük ilerlemeler 50 senede bir, 100 senede bir oluyor.
Mesafeli yaklaşıyorum olaya diyorsunuz.
Her zaman söylerim, implant mesela diş hekimliğinde ha bir 100 sene sonra farklı, 50 sene sonra farklı bir takım enstrümanlar olacak. Ama şimdi bu yardımcı bir eleman. Kullanılan malzemeler çok farklı ve o malzemelerin insan vücudunda geriye dönüşleri çok olumlu. 2 senedir yapılan sonuçları takip ettik, gördük. Hepsi son derece iyi. Hatta 3 sene olmuş bazıları. Ha şimdi ben burada bunun uygulamasını hemen yapar mıyım? Evet. Bu tip vakalarda artık 2 senesini tamamlamış, sonuçları iyi olmuş. Amerika'daki verileri çok olumlu.
Yayınlar çok olumlu. Biz de burada bu tip problemi olan hastalara yardımcı olacağız tabii.
Peki hocam bu hani bu tip problemin biraz açalım. Aslında biz siz cümle arasında söylediğiniz ama diyelim ki bir diş hekimine gittiği zaman bir kişi artık sizin normal çene kemiğinize implant uygulanamaz. Sizin için mesela işte kalçadan az önce söylediğiniz gibi ya da başka bir yerden kemik alıp nakletmek lazım denen hastalar için mi uygun?
Aynen öyle. Mesela burada bizde çok sık kullanılır. İşte efendim biz burada size sinüs lifting yapalım.
Hı hı.
Şimdi o sinüs liftingi yapmayalım da o oraları buraları çok fazla ellemeyelim ki ben cerrah olduğum halde her zaman daha konservatif davranıp acaba o sinüsün yerine kaybolmuş kemiği nasıl doldurup da orada düzgün sağlıklı bir protez yaparız. Üstelik de hastayı çok fazla yormayalım.
Yani dokuları yerinde tutarak, yani orijinaline uygun olarak tedaviyi yapmaktan yanasınız.
Evet, evet. Aynen öyle. Kemik kaybolmuş olabilir. Bir sürü sebebi var kemik kaybolmasının. Ama bu kaybolan kemiğin yerine daha fazla kaybolan kemiği yerine geri getirip onu doldurup belirli bir süreden sonra oraya implant yapmak hem estetik açıdan hem fonksiyon açısından hem de hastanın az yorulması açısından çok önemli.
Kesinlikle. Peki yani iyileşme süreçleri açısından hani veriler ne durumdadır?
Şimdi burada 6 aylık bir süreci bir kere göz önünde bulundurmak lazım. Ama 6 ay sonra implantlarını yaptığınız zaman hastaya orada güzel bir kemik elde etmişsiniz. Oraya güzel implantlarını yapmışsınız ve 6 ay sonra da hasta farklı bir yöntemle sağlıklı dişlerine kavuşmuş. Evet, geçici yaparsınız, bir süre daha beklersiniz. Bu tip şeylerde belirli bir süreçtir bu. O süreci hasta beklemeye göze alıyorsa sağlıklı bir sonuç mutlaka ortaya çıkar. Ama bizim insanımız ne yazık ki mesela 23 sene dişsiz dolaşır, 22 sene dişsiz dolaşır. İmplant yaptırmaya karar verir. Gelir hocam 3 ayda bitsin bu. Ya Allah'ım. <laughs> Ya 23 sene beklemişsiniz.
Bunca zaman durmuşsun ya yani.
Yani biraz lütfen sabırlı olun. İşte efendim benim şekerim var. Tamam, çok güzel. Yapılır mı implant? Tabii yapılır. Ama bekleyin, sabır. Yani ben 2 ay oldu daha ne zaman bu iyileşecek? Tamam da yani benim elimde olan şeyler sınırlı. Ama burada önemli olan insan vücudunun doğru ve hakiki zamanlarında doğru şeyleri yapmak ve minimum riske indirmek olayı.
Peki hocam mesela hani hep biz programımızda bahsediyoruz. Benim de en çok üzerinde durmak istediğim konu bu. Hani artık günümüzde hani erken yaştaki kuşaklar biraz daha bilinçliler. Yani daha çok, daha doğrusu bilinçli lafı çok yanlış oldu da gelişmeleri daha yakından takip ediyorlar. Dolayısıyla sorunlarına da çabuk çözüm buluyorlar.
Evet.
Ama mesela öncesinde işte belli bir yaşın üstündeki insanlarda hani hep böyle anneanne, nine, dede muamelesi görüp hani sen köşende dur, sen köşende dur deyip işte komple protez kullanan, hani sıkıntı çeken insanlar var ki O protezleri siz diyordunuz, yani ben neticede bilmiyorum, kullana kullana hani kemik eriyor ve dolayısıyla kemik implant yapılacak kemik de bulunamıyor denen insanlar için de bu yöntem kullanılabilecek mi?
Kemik eriyor. Esas onlar için zaten.
Öyle mi?
Tabii.
Yani ama <laughs> o kadar lafı oraya getirdim.
Esas amaç o. Yani burada esas kaybolmuş kemik çok incelmiş. O kemiği acaba biz daha 5 milim ne kadar yükseltebiliriz, 6 milim ne kadar yükseltiriz ve ona sabit protezi nasıl uygularız? Esas amaç o. Yani burada benim görevim mümkün olduğu kadar imkansız olan vakalara bakıp da hani size hiçbir şey yapılamaz denenlere yapılabilir hale getirmek.
Boynu bükük bırakmamak yani.
Tabii, çünkü artık dünya çok farklı yerde. Yani düşünsenize, ben geçen gün bir kadın doğum uzmanı ile birlikte bir kanalda program yaptık. Yani insanlar neredeyse 50 yaşında doğum yapıyor.
Evet, evet, evet.
Şimdi 50 yaşında doğum yaptığına göre 100 sene yaşamayı hesap ediyor. Çocuğun bir hayrını görecek değil mi? <laughs> 60'ında ölecekse yani çocuğa da günah. Şimdi böyle bir dünyaya doğru gidiyoruz. Böyle bir dünyaya giderken insanlar sağlıklı beslenecek, estetik açıdan güzel olacak, daha iyi görünecek ve mümkün olduğunca spor yapacak, daha dinç olacak, daha genç olacak. Bunları yaparken de diş önemli bir figür olarak burada yer alıyor. Ve bu figürün mümkün olduğu kadar ağızda oynamayan, sabit ve estetik yapılmış protezlerle tamamlanması gerekiyor.
Kesinlikle yani. Hı hı.
Ve bu mecburi mi? Hayır değil ama insan ömrü uzadıkça, beklentiler arttıkça torunlar da genç dedeler, genç anneanneler veya babaanneler görmek istiyorlar.
Gayet tabii.
Bunun sonucu olarak da insanlar mümkün olduğu kadar sağlıklı bir yapıyı elde etmek istiyor.
Peki yani buradaki hani o mesela diyelim ki ihtiyaç olan 5 milimse hani kemik, ben yine sizden kopya çekerek mesela <laughs> söylüyorum.
Mesela.
Dolayısıyla bunun önce oluşması bekleniyor, üstüne mi implant yapılıyor yoksa aynı anda mı yapılıyor?
Evet, evet. Oluşması farklı bir yöntemle o arada bir kemik oluşumu sağlanıyor.
Sağlanıyor.
Bu sağlanan oluşum tamam şimdi oldu deyip baktığınızda o üstüne implantları yerleştiriyorsunuz ve ondan sonra da üstünün protezlerine geçiyor sıra.
Peki şunu da merak ediyorum. Şimdi onları yerine kendimi koyuyorum ve soruyorum. Peki bu süre içerisinde tamam bu oldu. Ben diş de istiyorum. Total protezimden kurtulmak da istiyorum. Geldim bu tedaviye başladım. Ama şimdi diyorsunuz ki 6 ay bekleyeceğiz. Bekleyelim, tamam, bunda da bir sıkıntı yok. Ama o zaman ben nasıl yiyip içeceğim? Dişlerimi takabilecek miyim?
Yok yok, geçici protez mutlaka yapılıyor. Yani tabii tabii.
Ha, öyle mi? Yani basabiliyor onun üstüne.
Yani elbette yani hiç artık günümüzde hiç kimse gerek beslenmesinden, gerek estetiğinden, gerekse yapısından fedakarlık yapmıyor. Biz de yapmaması için elimizden geleni hastalarımıza veriyoruz. Ha, çok çarnaçar pozisyonlar varsa o ayrı bir şey ama genelde mutlaka herkese bir geçici protez yapıyoruz. Hatta ve hatta o gün takıyoruz geçici protezlerini.
Yani aynı gün mesela implantlarını yapıyoruz, aynı gün geçicilerini takıp hastayı gönderiyoruz.
Aa, çok rahat. Yani öyle yemesinde içmesinde de bir sorun, sıkıntı yok.
Tabii. Hayır yok, bize mesela yurt dışından hasta geliyor. 2 gün sonra tekrar ülkesine dönebiliyor. Bu büyük bir avantaj tabii. Bunların hepsini uyguluyoruz.
Tabii. Kesinlikle bu da çok önemli. Peki hani eskiden şey diyordunuz, ya eskiden derken daha önce konuşmalarda yaklaşık olarak böyle ağızsız dişlerde, dişsiz ağızlarda <laughs> o kadar heyecanlandım ki artık çalışıyorum.
Dişsiz şey gibi, dikenlerim tüy tüy oldu gibi oldu. <laughs>
<laughs> Evet, aynen öyle oldu. 14 tane hani yaklaşık olarak yeterli. Yine aynı implant sayısı mı gerekiyor?
Yok, tabii yani 8 yukarıda 8 aşağıda 16 tane implantla.
16 tane, pardon yanlış hatırladım.
16 implantla full bir ağzı dişli hale getirebilmek mümkün. Ha, bunu daha fazla yapabilir misiniz? Tabii ki yaparsınız. Yani çene kemiği o şekildedir veya hasta daha farklı şekilde imkanları buna müsaade etmiyor. Ama benim söylediğim sayılar minimum sayılar. Ha, siz bunu istiyorsanız 5 bir tarafa 5 bir tarafa yapın, 10 tane implant yapın ama yani 8 tane implant 14 tane dişi rahatlıkla çok uzun yıllar taşıyabiliyor. Bunu nereden biliyorsunuz derseniz benim yapmış olduğum implantlar 22 senedir devam ediyor protezleri. Demek ki bunların ağzının altında da 7 tane veya 8 tane implantın üstünde bu protezler sabit duruyor.
Evet ve o akrilik o total protezlerden de kurtulmuş oluyorlar. Yani normal şu andaki sağlıklı bir ağız gibi, değil mi? Diş etinin üstündeki diş gibi bir görüntü oluyor.
Aynı görüntü ve fonksiyonu da yani beraberinde de yemek yeri.
Fonksiyonu da aynen öyle. Yok zaten fonksiyonundan hani hiçbir şüphem yoktu da <laughs> görüntüsünü de merak ettiğim için söylüyorum.
Şimdi görüntü tabii ki çok önemli ama esasında insanlar dişlerini sağlıklı yemek yemek ve bu dişler oynamasın, çıkmasın, dişini fırçalasın, kendi dişi gibi hareket etsin diye yaptırıyorlar.
Tabii.
Yalnız burada çok önemli bir şey var. Bizde son yıllarda benim internet nedeniyle hastalarda gördüğüm bir sıkıntı var. Hasta önce geleceği hekime itimat edecek, inanacak. İnanacak ki yaptığı işin düzgün olduğunu ve sonuçlarının da doğru olduğunu bilsin. Sürekli olarak o onu dedi, bu bunu dedi, oradan şunu duydum, buradan bunu duydum, bunun burası şöyle oldu derse bu bizim Türk insanında var. Bakın Avrupa'da yok. Ben bir ameliyata girdim. 2 saat Emel Hanım, inanın bana 2 saat kadının ağzını lokal anestezide. Doktor kapattırmadı. Ve 2 saatin sonunda işi bittiğinde hasta döndü doktora dedi ki siz dedi artistsiniz. Büyük bir sanat eseri yarattınız. Bizde 2 saat bir hastanın ağzını açık bıraksanız, bırakın 2 saati 20. dakikadan sonra hasta size serzenişte bulunmaya başlıyor. Artık yoruldum doktor bey, hadi bu böyle diye. Hadi şunu şöyle yapalım ara. Yani Avrupa'daki hekimler hastalarla olan diyaloglarında çok farklılar. Bir. İkincisi Türkiye'deki hastalar ne yazık ki herkes her şeyi çok iyi bilir oldu.
Bana gelip diyorlar ki mesela ya Nihat Bey bu implantın açısı böyle mi olmalıydı? Acaba böyle. Ayol inşaat yapmıyorsunuz. O kemiğin yapısı itibariyle sinüse göre onun öyle yapılmıştır. Sonra o farklı bir şekilde.
Ay hocam ama sizler o kadar iyi anlatıyorsunuz demek ki herkes bir fikir yürütecek kadar yani bir bilgi sahibi olmuş.
Yok, herkes çok iyi internet doktoru. İnternette her gördüğü, okuduğunu yani rahatlıkla evet bu böyledir diyor.
Gerçek zannediyor, doğru zannediyor.
Yani bir diş çektirecek, bir 20 yaş gömük 20 yaş diş çekilecek. Hasta geliyor titriyor. Niye titriyorsun? Doktor bey 2,5 saat sürüyormuş. Ne zaman 2,5 saat sürdü? Kimin ameliyatını 2,5 saatte yapmışız? Yok vallahi ben internette öyle okudum. Şimdi internetteki her bilgi doğrudur ama her bilginin verildiği şekil kişiye göre değişir. Her vaka kendi bünyesindedir.
Artı doğru olmayan şeyler de olabilir.
Olmayan da bir abuk sabuk şeyler de dolaşıyor.
Tabii. Çünkü kontrolsüz bir mecra. Çok faydalı ama aynı zamanda kontrolsüz de.
Çok. Tabii şimdi artık mesela bir şey yaptıracaksınız. Hiç doktora gitmeye lüzum yok. Geçen günde araştırması vardı. Giriyor internette bakıyor. Ha bundan dolayı şu demek ki şu ilacı almak lazımmış. Eczaneden gideyim ben onu alayım diyor. Yani bakın bu hale geldi. İnanın çok ve acı bir şey bu.
Hakikaten acı bir şey. Gerçekten hocam çok acı bir şey. Ama yani ne bileyim bu yolda ilerlerken tabii ki hani her nimetin ne yazık ki yan etkileri oluyor. Bu da onun bir yan etkisi yani.
Evet tabii ve bunu hastalar hakikaten çok doğalmış gibi. Hele genç jenerasyon bunu böyle kabul ediyor. Yani diyor ki artık ben internete girerim. İşte ne bileyim sırtımda ağrım var ya bel fıtığıdır ya böbreğimde bir şey vardır, ona göre şu ilacı alayım. İnanın bu böyle oldu.
Evet.
Diş hekimliğinde de tabii benzeri örnekleri var.
Ama olacak yani önemli olan bu tecrübe acı tecrübeler olmasın.
Evet, acıları da oluyor zaman zaman.
Evet yani bunlar olmasın. O olmasın yani çünkü hakikaten bu böyle bir fikir yürütmek son derece yanlış.
Tabii yani bana internetten şey gönderiyorlar mesela. Röntgen gönderiyor. Yazdığı şey şu. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi bir tane röntgen düşünün. Ve altında yazıyor. Bu kadar ama yorumlarınızı bekliyorum. Ben ona ne yorum yapayım? Ha? Hastayı bilmiyorum. Hastanın yani bunu röntgene bakarak teşhis konduğu dünyanın neresinde görülmüş?
Diş falı yani bu. Tabii orası öyle kesin.
Ama bakın internet böyle bir işleve yarıyor.
Ama
İnsanlar bunu bu şekilde kullanmak istiyor.
doğru.
Ama ben klinik olarak görmediğim bir hastaya ne yorum yapayım?
Tabii.
Ne hastalığını bilirim.
Bütün doktorlar için bu, bütün branşlar için geçerli.
Ya herkes için bu böyle. Ama böyle geliyor size. Yorumlarınızı bekliyorum. Yani benim gibi en az 20 kişiye gidiyor.
Tabii.
20 kişiden 20 tane farklı yorum alıyor. Ondan sonra iş bitiyor, dönüyor. Kim neyin ne fiyata yapıyor? Hadi bir de onu araştıralım. Sanki marketten şey alıyorsunuz, deterjan alıyor. Ondan sonra da geliyor sizin karşınıza oturuyor. Ben doktor bey işte şunu da biliyorum bunu. Yani buradaki bu bilgi kirliliğine hastaların dikkat etmesi ve yaptıracağı kişinin background'una, geçmişine iyi bakması lazım. Ben her zaman onu söylüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. En azından buradan uyararak biz de aracı olarak duyuralım.
Evet, evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Yenilikleri bizimle paylaştınız. Ne güzel şeyler öğrendik. İnşallah artık size yapılamaz denen vakalara da umut olmuş oldu bu durum.
Umarım öyle olur. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok zahmetler verdiniz.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet efendim, şimdi kısa bir ara ve önce sağlık devam ediyor.
Buyurun efendim.
Menüyü alabilir miyim?
Hay hay, buyurun.
Avea'dan işletmelere görülmemiş rahatlık. Kurumsal menüden istediğinizi seçin.